Yaşamın içinde birçok zorluk vardır. Bu zorluklarla nasıl baş ettiğimiz ve nasıl tepki verdiğimiz bizim psikolojik dayanıklılığımızı gösterir. Psikolojik dayanıklılığımızı güçlendirmek için dikkat edebileceğimiz birkaç durum vardır. Bir tanesi bizim zihinsel esneklik dediğimiz bir beceridir. Yani başımızdan geçen olaylarla ilgili belli bir düşünceye takılıp kalmadan farklı düşünceler geliştirebilme becerisidir. Bu beceri psikolojik dayanıklılığımızı artırmak için önemli beceridir. Yaşamımızın içinde değiştiremeyeceğimiz ve kontrol edemeyeceğimiz çok fazla olay vardır. Burada önemli olan değiştiremeyeceğimiz olaylara odaklanmak değil, değiştirebileceğimiz ve kontrol edebileceğimiz olaylara odaklanabilmektir. Bu da psikolojik dayanıklılığımızı artıracak faktörlerden biridir. Diğeri de anlaşıldığımız ve kendimizi ifade edebildiğimiz sosyal alanlar yaratabilmektir. Onun dışında kendimize ulaşılabilir hedefler koyarak bu hedefler doğrultusunda çaba göstermek ve bunları gerçekleştirmek psikolojik dayanıklılığımızı artırır.